Bugün New York'ta belediye başkanı seçimleri olmuş. Yani seçimleri olmuş. Ve demokratların adayı kazanmış. Abi yani sabahtan beri Bloomberg onu anlatıyor. Yani niye ulan senin kendi İstanbul'un belediye başkanıyla bu kadar ilgilenmedin? Belediye başkanı 19 Mart'tan beri hapiste. Bu adam ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor? Bugüne kadar ne dedi acaba merak ettin mi? Hayır. Ya ben New York'taki belediye başkanlığı değişimini, Allah'ın Amerika'nın belediyesinin başkanlık değişimini öğreniyorum ya. Yani şaka gibi bu adamlar. Ya bir bilgi karartması, bir yalan bilgilendirme, yalan bilgi bombardımanı. Yani şaka gibi bir ülkede yaşıyoruz. Sonra da ekonomi yorumcuları böyle böyle dedi. İşte yani altın konuşmamız için belki önemli olabilir. Çünkü altın ama Amerika'da karar vermiyor. İnanın Ukrayna Rusya savaşının da bir önemi yok. İsrail, Filistin'in hiçbir önemi yok altın için. Yani bambaşka yerdeler ama biz bunları dinlemek zorunda kalıyoruz. Açın mesela yandaş kanalları sabah akşam Trump'la Xi Jinping, Li Jinping şunu konuştu. Peki bize ne faydası var? Hadi bana birisi bunu söyle. Dünya ekonomilerini etkileyecek. Lan bu adam neredeyse bir yıldır dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nin başında Trump. Çeşitli aldığı kararlarla bize ne etkisi oldu bugüne kadar? Yani bizi dolaylı yönden etkileyecek, direkt yönden etkileyebilecek hiçbir şey yok Trump'ın ya. Yani bize %10 vergi koydu. Çin'e %100 vergi koyarsa ne olacak? Bizi ne yani benim emekli maaşıma fark edecek mi? Hiçbir şey fark etmeyecek.
Hayır.